I almost dropped a tear for you. I always throw my paint on you. My head went straight up.
Oo. Bravo denk geldim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melih Güvercin, arkadaşım Tuğan Eren Erengin, Güven Aslan. Cezalı Bil Bakalım 2 oyunumuzun adı. İkinci part. Bugün arkadaşlara sorular soracağım. En yakın cevabı veren soruyu kazanır. Kaybeden artık suratına mı su gelir, başka bir yerlerine buzlu su mu dökülür bilemem. Ama şöyle bir şey var. Şimdi suyu döktük. Su gelmedi, sen kaçtın. Veya bir yerine su dökerken geri kaçtın. Onun da ayrıyetten cezası var. Kafasına kaskımızı giyiyoruz. Rakip taraf boks eldiveni takıp kafasına lap diye vuruyor.
Aynen.
Tamam mı arkadaşlar?
Benim için herhangi
Tamam mı?
Girdik bir alamete.
bir problem yok yani. Fark etmez benim için.
He?
Sadece karşımdakini ezeyim yeter bana.
İyi, ezebilirsen ne mutlu bize.
Ne sana.
<laughs>
Kağıt hazırladın mı?
Kağıt bende baba, sorular telefonda.
Ya nasıl olsa bilirsin cevapları.
Eren hazır mısın bebeğim?
Çok.
Ben heyecanlandım şimdi. Haydi.
2-3 tane bildiğim yerden gelse yeter zaten canım.
Bazı sorular kolay ya. <clears throat> Başlıyoruz he, hazır mısınız?
Sen hazır mısın bebeğim? Ben de hazırım o zaman.
Okeyiz. O zaman başlayalım. Apartman asansörü en fazla kaç kiloya kadar taşıyabilir? Evet Eren. Güven.
120 bebeğim.
Tam 120. Tam 120 kiloya kadar taşıyorum.
Haydi benim
Yemin billah tam 120 kiloya kadar. Evet.
Hangisi ya? Soğuk suyla mı?
Sen o sana bağlı. Neresini istersen nasıl yap.
Eren hazır mısın? Bak ben senin gibi hani öyle gözünden atmıyorum bebeğim.
Bana niye atıyorsun? Üstümüz başımız su oldu bu. Tamam da benim günahım ne?
Pardon bebeğim.
Gayet.
Çok güzel soru. <laughs>
Evet.
Yakın bir sene. Bir saniye durur musun?
Dururum. <laughs>
Bebeğim çok çok iyi oldu. Bak ben senin şeyini atmadım.
Ben biraz daha geriye çıkayım.
Direkt attım.
Evet. Osmanlı ne zaman kuruldu?
1300.
Evet.
1299.
Sen adam.
Oha. Cevap doğru bu arada. 1299.
Sen nereden biliyorsun?
Babası bana bırakacak.
Oha.
Ne soruları göster. Bak ciddi söylüyorum. Ne soru gösterdim ne bir şey yaptım. Emre bana attı, direkt telefon cebimdeydi.
Vallahi göstermedi.
Kardeşim bak, ben inşaattayken bu işlerle uğraşıyorum.
Yemin billah.
Bebeğim hazır mısın ben de?
<laughs> Buzlu gelecek bu arada.
Oh, neresini istersin balım?
Dur bakayım.
<laughs>
<laughs> Çok soğuk diyor.
Bebeğim sıcak. Vallahi.
Oğlum onu suratıma atma. Buz var.
Suratına atmayacak.
Aa, buz var.
İçine dökmeyeceksin mi?
Yok ben öyle.
Buzlar da geliyor.
Nefessiz kaldım ama.
Oh. Evet.
Gayet iyi.
<laughs> Gayet iyi.
Evet.
Bunu bileceğine inanıyorum. Maymunlar günde kaç kilo muz yer?
Ne? Yok ne bileyim. Maymun mu?
Ben maymun muyum ama?
Evet.
İlk o başlasın bebeğim.
Benim bir söylediğimin altı söylüyorum.
<laughs> He?
Hadi sen söyle bu sefer Güven. Kaç kilo muz yer maymunlar günde?
Günde mi?
Günde. Bir günde kaç kilo?
Normal erkek mi?
<laughs> Ne alaka?
Maymun işte amına koyayım. Hadi söyle.
Ortalama.
Ortalama kaç kilomuz ya? Bir maymun olması. 16 16.
16 kilo. Eren?
15.
Eren bildi.
Kaç?
Maymunlar günde 5 kilo muz yer.
5 kilo.
Evet, Eren bildi.
Öyle şey.
Ananı. Ben senin götüne atamam.
Tüyme tamam yeter lan. Benim de günahım var lan.
Atınca sana mı gidiyor?
<laughs> Çok bak, Allah seni belanı vermesin kardeşim. Vermesin. Seni seviyoruz.
Kardeşim şu an götüm biraz ıslandı.
Ben ne yapayım? <laughs> Cebimde bir şey yok değil mi?
Yok değil mi? Emin olun he. Neyse.
Don mu ıslandı? <laughs>
Otur otur otur.
Tek sıkıntımız bu.
Ortalama bir fil kaç kilodur? Evet.
O başlasın bu sefer.
İki kere o başladı, şimdi de sen.
He?
İki kere o başladı, iki kere sen başlayacaksın işte, ikincisin. Hadi bakalım söyle.
Ortalama bir fil 10 ton.
Kaç kilodur?
10 ton.
10 ton.
2 ton.
Kaç? Güven bildi.
Kaç ton oğlum bu?
7,5 ton.
Yok.
Evet Güven.
Bu nasıl bir şey lan?
<laughs>
Kardeşim ben her gün belgesel izlediğim için
Ama buz değil canım.
İçine dök bari de bir şey demesin buzlu dökeceksen.
Buzlu değil ki.
buzlu bu kardeşim.
İlk şey var ki.
He?
Üçüncü soruda dedim.
He tamam hadi öyle olsun.
Valla ben şimdi bir şey gibi.
Ulan! Bırakınız artık.
Kaç oldu?
Evet arkadaşlar, sıradaki soru. Hazır mıyız?
Heyecanlıyım bak şimdi.
Su altında nefes almadan durma rekoru kaç dakikadır?
Aha. Evet. Evet. Eren sendesin.
5,5 dakika. Şimdi bu da 7 diyecek.
1 dakika 33 saniye.
Rekor 22 dakika.
Ana.
Eren bildi.
Ana. Ölümsüz lan o. Ölümsüz o. Nasıl bir şey bu?
Ha, senin ikinci sorundu bu.
Buzlu su atmadı. Sen normal atacaksın.
Hayır, buzluğa atacak.
Hayır, normal.
İkinci bilemediğin soru.
Buzlu atacak.
İkinciyi bildi, buzluğa atacak.
İkinci bilemediğin soru.
Bilemediğim değil.
Güven.
İkinci bilemediğin soru.
Onun bildiği ikinci olduğu için buzluğa atacak.
Biraz yapma.
Kardeşim onu öyle mi dökmeyi düşünüyorsun?
Biraz nefessiz bırakayım. Abi kaçtı şimdi bu?
Kardeşim bu ne?
Hayır, atarken kaçması lazım. O zaman ceza <laughs> uygulanır.
Eren. Kardeşim ben.
Nasıl bir havaymış? <laughs> Koca gün böyle döküyor kafamdan aşağı nefessiz kalıyor.
Tamam. Beyler <laughs> sakın bunu denemeyin evinizde. <laughs> Çok soğuk. Bir de soğuk aylarda yapıyoruz.
Evet. Dünyanın en güçlü adamı tek seferde kaç kilo kaldırmıştır?
Hı. Eren.
Sende sıra.
Sen de hadi bakalım Güven.
1 ton 200 kilo.
Sen de?
500.
Eren bildi. 512 kilo.
<laughs> Bir ton nasıl kaldırsın?
Yanlış yok. Ben dün <laughs> araştırdım. Ben dün araştırdım. Bu sistemde yanlışlık var abi.
Bir dakika.
Eren ne oldu kardeşim? Şöyle saçma sapan şeyleri.
Sen niye kaçtın?
Ana.
<laughs> Sen niye kaçtın?
Ana.
Arkadan çek, arkadan.
Sakın denemeyin.
Sen bu tarafa bak. O tarafa kameraya bak.
Abo. Oh. Oh.
Oo yapıyor.
Oh.
Beğendim. Güzel.
Öyle seriz amına koyayım.
Daha demin evdeydim. <laughs> Ne?
Demin evde.
Bir şey sorabilir miyim?
İnsan, evet.
Kaç soru kaldı?
Az soru kaldı. İnsan vücudunda kaç kilo kemik vardır?
Hı. Eren sen de. Ben ikinciye söyledim Eren.
Sen bir kere söyledin. Bir kere söyledin.
İkinciye söyledim abi.
Bir kere söyledim.
İkinciye söyledim. İkinci.
Hadi Güven, hadi cevapla işte.
Ne? Kaç?
Ne?
Ne? Anlamadım.
İnsan vücudunda kaç kilo kemik vardır?
4 kilo.
Evet.
10 kilo.
15.
Güven bildi 7 kilo.
7 kilo mu? Nasıl
Ya ananı sevdim şimdi.
Evet.
Buzlu su.
Ya.
Buzlu su değil.
Buzlu su kardeşim.
Buzlu su, buzlu su.
Buzlu su. Sen benim
Kalk yavrum, kalk kalk. At içine be.
Şapkamı neden alıyorsun? <laughs>
<laughs> Bir dakika.
acısını alacağım senden. Elbet bir gün.
Evet.
Evet. Evet. Çok heyecanlıydım, şu an <laughs> üşüyorum. Heyecandan üşüyorum.
Dünyanın en pahalı kahvesinin kilosu kaç euro ile satılmaktadır?
Kaç euro yani?
Ya euro, euro aynı bok.
Tamam sen de beyefendi bu sefer. Eren. Eren
Ben şu Türk lirası desem sen euroya mı çarpacaksın onu? <laughs>
Euro söyleyeceğim.
En pahalı kahve. 5 ya da 750 euro.
500 euro.
750 demiştin değil mi?
Evet.
Kaybettin. 350 euro.
Gel şunlardan bir daha tat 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 bakalım.
Evet kardeşim. Buzlu su değil ki ama.
Normal mi atıyorsun?
At içine. At şöyle at daha.
Eren şimdi sen. Kardeşim.
Oh.
Allah bereket versin. Bol bol selamımı söylersin. Doğru.
Marvel nasıl deniyor lan?
Merhaba.
Marvel çizgi filmleri kaç tarihinde kuruldu?
Benim tarihim çok iyidir. <laughs> Merhaba. Ama bu sefer o söyledi. Aga ben söyleyeyim. Söyle bey.
Merhaba'nın karakteri kimdi?
Adam.
İlk ne zaman kuruldu? <laughs> Titri.
1950.
Sen?
1976.
Kim? Bir daha söyle.
50, 1950.
1939'du cevap. Eren bildi.
Eren nasıl bilebiliyor?
Ulan Eren bildi işte. Ne yiyorsun?
Buzlu su değil, sen buzlu attın bana, normal atacağım.
Hayır, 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 hayır buzlu.
Buzlu attı bana.
Bu suyu bitmiş zaten.
Nasıl buz?
<laughs>
Bana ne? Eren yakınlaşma.
İçine dök lan, pantolonu içeri at içine.
Zaten ıslak.
Hayır, kaçtı.
Kaçmadım.
Kaçtı. Kaçtı.
Kaçmadım nasıl?
Yaptın, kaçtın. Kaçtı.
Donum ıslanıyor, dur be.
Benim zaten ıslak. <laughs> Artık hissetmiyorum orayı.
Hadi giy kaskı yavrum.
Kaçmadım ama.
Kaçtın böyle yaptın. İçine dökemedi çocuk.
Ama ben ona vuramadım. Niye?
Evet, güzel kaçmadı ondan.
Kardeşim insan gibi daha önce beynim ağrıdı.
<laughs> Zonkluyor hala.
Tak kaskı yavrum.
Bu sefer acaba kroşe mi denesem?
Nasıl istersen öyle vur.
Ben bunu oturmam, başka bir şey veririm
Oturma o zaman, ayakta dur.
ben. Ayakta durayım ama insan gibi.
Bana öyle bakarsa suratına vurur.
Run.
Oturacağım şimdi. Bunu bırak.
<laughs> Hayır, otur. Otur, videoyu bitireceğiz.
Videoyu durdursan bence ben videodan sonra çok değişik şeyler atacağım.
<laughs>
Arkadaşlar zaten donuyorum şu an.
<laughs> Ayağım titriyor istemsizce. <laughs>
İstemsizce ben sana zaten istemsizce bir şeyler uygulayacağım şimdi.
Heh, tamam, sen şimdi oraları boş ver.
Evet.
Hadi. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun. Sizleri seviyoruz.
Seviyoruz sizleri.
Evet artık yani bir kapatabiliriz.
Son zaten iki bardak kalmıştı. Zaten ya bir Eren ya ve beni
Ne oluyor lan?
beni kardeşim.
Evet.
I almost dropped a tear for you. I always throw my paint on you. My head went straight up.